Geçin şöyle, geçin geçin, az kaldı zaten. Tam şu ilerideki köyde. Of. Hadi hadi hadi. Sonunda geldik ya. Zengin kaç yıl hapis yatacaksın biliyor musun? Dilenci sen de. Neyse hadi geç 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 geç. Of. Geç hadi geç. Çok yoruldum zaten, daha beni uğraştırmayın. Çabuk gir içeri gir.
Amirim lütfen bize bir şey yapın da bizi kurtarın buradan lütfen. Bizi öldürmek istemedik. O Faruk'un adamları geldi. Benim evimi soydular. Lütfen amirim.
Yok öyle bir şey. Geç hadi geç içeri geç geç. Allah Allah, zaten beni çok uğraştırdınız. Yukarı çık. Hadi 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 hadi. Polisler de mesaiye kalmış. Gir oraya. Of. Gir gir gir. Dilenci sen de gel. Gözüm üzerinde gel dilenci. Aferin, amirinizin sözünü dinleyin böyle. Sakın kaçmaya çalışın, kafanızı uçururum valla. Neyse ben de gidip diğer polisi bekleyeyim. Şurada. Ya da yok ya, başlarına nöbet tutmuş. Tutsam bu mallar kaçabilir mi? Yok, bunlar ne kaçacak ya, üf. Beceriksizlerin tekiler zaten. Neyse ben de gidip en iyisi evimde uyuyayım. Şu benim evim şurası. Geçeyim şöyle. Akşam da olmuş ha. Tabii kaç saat yürüdük yani. Tabii olacak akşam. Şöyle oturayım. Diğer polisler gelene kadar şuradan bak izleyeyim de kaçar falansalar. Yakında buranın şeyin komiseri olmak istiyorum en üstü. Neyse ya, şu komiseri bekleyeyim ben en iyisi.
Dilenci buradan kaçmamız lazım acilen, yoksa öleceğiz burada ya. Uf. Ne yapabiliriz dilenci? Ben bir tuvalete gireceğim. Tuvaletim geldi ya. Şöyle geçeyim. Çok da soğuk esiyor ama. Lan. Havalandırma var. Dilenci buldum. Havalandırmadan kaçacağız. Tuvalette havalandırma var. Havalandırmayı kırabilirsek rahatlıkla çıkabiliriz.
Adamsın sen. Zengin adamsın. Or- orayı nasıl kırabiliriz ya? Ama üstte de kamera var. Yani dikkat etmeliyiz. Ama oradan kaçacağız, merak etme, bir yolunu bul.
Ya boş ver kamerayı, ben şimdi kırarım. Bekle şu alta geçeyim. Görmesin beni. Hadi. Kırıl. Hadi ya. Dilenci kırılmıyor bu. Şurada da var. Kırılmıyor bunlar. Bekle şunu kırmayı deneyeyim. Aha. Tekte gitti dilenci. Vallahi billahi kırdım dilenci. Vallahi billahi kırdım.
Of nasıl? Ama şimdi oradan birisi destek vermesi lazım. Şu sandalyeleri alırsak çıkabiliriz bence oraya. Ne yapsak ya? Kaçsak mı şimdi?
Of, uyuyakalmışım. Sırtım. Sırtım çok ağrıyor. Of. Sert yerde yatacağın. Sert yerde yatarsan olacağı bu. Gidip şu polislere bakayım. Gelmişler mi? Gelmişlerdir bence de. Şöyle alayım şeyi. Bakayım. Ha, polisler geldiniz mi? Dikkat edin kaçmasınlar şeyler. Zenginle dilenci. Ya kaçamazlar ama yine de bir bakayım. Aferin. Akıllı olun böyle. Neyse gideyim şöyle. Dikkat edin kaçmasınlar polisler. Ben ne yapsam acaba ya? Of, benim hala ağrıyor. Sert yerde niye yattım ki ben? Ben en iyisi arkadaşımın evinde gidip arkadaşıma sürpriz yapayım. Selamünaleyküm köylü. Neyse şöyle gideyim. Arkadaşım geldiğinde çok mutlu olacak. Kaç gündür köydeyim nasıl olsa beni görmüyor kaç gündür. Bekleyeyim şöyle arkadaşımı.
Az daha görüyordu Berkan komiser yaptıklarımızı, konuştuklarımızı. Şurası açılmıyor ya of. Bekle şey dilenci. Şurayı kıracağım. Akşam da olmaya başlamış. Neyse akşam akşam biz daha güzel kaçarız. Hadi kırıl ya. Bu elim acıyor. Hadi. Hadi. Ah, tamam. Oha kaçacağız. Dilenci çabuk gel. Dilenci sesli olalım. Aşağıdaki polisler duymasın. Ee, kırdım şeyi kırdım. Kaçabiliriz artık buradan. Şimdi ben aşağıya gidiyorum. Tamam mı? Sen de benim arkamdan gel. Kameralar bize bakıyor ama. Neyse tamam mı? Gel benim arkamdan sessizce. Ben tuvalete girmiş gibi. Korkuyorum. Aa, dilenci. Dilenci çabuk gel hadi dilenci.
Zengin geliyorum. Hadi bismillah. Bir dakika şu tam bakmaya şey bakmadığı zaman. Tamam. Kapat şu kapıyı. Of. Zengin. Korkuyorum. Köylü falan yok deme etrafta. Şurada var bir tane. Bismillah. Ah, ayağım acıdı. Ne kadar yüksekmiş lan.
Evet. Görecekler onlar. Bana bulaşmanın şey neymiş. İkinizin de işi bitti zengin ve dilenci. Vahaha. Kafanızı uçuracağım. Bana orada bıçak çekmeyecektiniz, saplamayacaktınız dilenci. Şimdi on kat ağırlığını siz ödeyeceksiniz.